Şehirde herkesin bu topluma, bu millete
Anavatan Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Halil Aslan ve parti üyeleri Edessa T V'yi ziyaret etti. Ziyarette Kadın Kolları İl Başkanı Derya Tahtasız, Başkan Yardımcısı Mehmet Alpak, İl Teşkilat Başkanı Salih Horoz, Eyyubiye İlçe Başkanı Mehmet Emin Yavuz, Haliliye İlçe Başkanı Hasan Yıldız, Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Güler Örenler de hazır bulundu.
Edessa T V her zaman e, halkın yanında, milletin yanında olan bir e, kanaldır. Bizler de o yüzden ekibimle, ilçe başkanlarımızla, başkan yardımcısı ve kadın kolları başkanımızla birlikte sizleri ziyaret ettik. İlgi ve alakanızdan çok teşekkür ederiz. Üç gün önce zaten e, başkanlarımızla birlikte Antalya Manavgat bölümüne gittik. Oradaki vatandaşlarımıza yanan bölgeleri falan ziyaret ettik. Şanlıurfa'mızın oradaki halkın, oradaki vatandaşların selamlarını ilettik. Onlar da sizlere ve buradaki ekibe selamlarını getirmek istedik. Anavatan Partisi Başkanı olarak her zaman biz e, vatandaşlarımızla iç içe olmaya devam ediyoruz.
Kente dair sorunların konuşulduğu ziyarette çözüm önerileri de paylaşıldı.
Şu an çok güzel e, çalışmalarımız. İnşallah böyle de devam edecek. Göreceksiniz. Şu an e, henüz daha sahada değiliz. Yani nasıl başkanımız daha çok böyle sahada. İnşallah biz daha çabuk başlamaya çalışacağız. Göreceksiniz yani.
Milletin e, derdine derman olmaya geldik. E, şimdi e, Anavatan Partisi bazı insanlar, genç insanlar soruyorlar bizi. Bu parti e, ne gibi bir parti? Bu parti e, yediden yetmişe e, insanlara, halka hitap eden bir partidir. Bu herkes böyle bilmesi lazım, bilinmelidir. Biz de bu insanlara Urfa'ya, Eyyubiye ilçeye hususan e, hizmet yapmaya geldik. Allah'ın izniyle biz e, seçimde ve gelecek e, dönemde başarmaya ve millete e, temsil etmeye çalışacağız.
Koluklu ilginin yollarını yarım yamalak belediye yaptı, gerisini bıraktı. Şu anda toz duman içinde. Gittiğimiz zaman halkımızın sorunlarını dinlediğimiz zaman diyor yani siz burada geldiniz, yaptınız, bir çekimler yaptınız. Yarım yamalağı yaptı belediye başkanları, çekip gittiler, yolları bıraktılar.
e, kaderini değiştirecek insanlarsınız. Ha, biz basın mensupları olarak